Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün annelikten konuşmak istiyorum, çocuklarımızdan konuşmak istiyorum, annelik sanatından konuşmak istiyorum. Bugünlerde çocuklarımızla nasıl vakit geçirebiliyoruz? Annelik nedir? Nasıl yapılır? Nasıl yapılması için direktifler vermek mi gerekiyor? Herkes sonuçta almak istediği kadar alıyor. Annelik bana sorarsınız, annelik nasıl yapılır, neyle yapılır? Ben iç huzur diye size cevap verebilirim. Kesinlikle iç huzur diyorum. İçinizde bir yerlerde o huzuru hissediyorsanız, eşinizden besleniyorsanız, küçüklüğünüzde çok fazla yara almadan, telafisi olmayacak yaralar almadan bir çocukluk yaşamışsanız, gelecek kaygısını bir kenara atmışsanız, çocuklarınızın ne sesi size batar, ne dağıttığı oda batar, ne ayağınızın altında gezinen oyuncağı batar, ne ders çalıştır dediği o cümle batar, ne aldığı kötü notlar batabilir. Yaptığı hiçbir şey size batmaz çünkü telafisi vardır diye düşünürsünüz ki vardır da bunların hepsinin. Ama çocuğun kalbi kırıldı mı, o üzüldü mü, onun gözünün yaşı aktı mı bunun telafisi yoktur, kesinlikle yoktur. O an için geçmiş gibi yapar ama ileride o büyük bir boşluk olarak bir yerlerden fırlar çıkar. Ve siz anlam veremezsiniz. Ne oldu şimdi? Yediği önde, yemediği ardında. Her şey alınıyor, yapılıyor, üstüne titriyoruz. Bu huy nereden çıktı? O huy değildir. O sizin ona bir zamanlar kendinizi verememişinizin, iç huzurunuzun eksikliğinizin ondaki yankılarıdır. Ne yapmamız lazım diye sorarsanız kesinlikle sarılmak lazım, öpmek lazım, sevdiğimizi her daim dile getirmek lazım. İnanın ki şımarmazlar. İnanın şımarsalar bile siz onu yine sevginizle törpüleyebilirsiniz sadece. Günümüz şartları o kadar ağır, o kadar zor ki hepiniz bunun farkındasınız. Şu an evde geçirdiğimiz günler bile çok zor. Ben de iki çocuk annesiyim. Çocuklarımla evde zaman geçiriyorum. Zaman geçiriyorum demek bile bana inanın hoş gelmiyor. Sanki zaman geçsin diye geçiriyorum diye değil. Dolu dolu yaşıyoruz diyeyim zamanı. Ve onları kucağıma aldığımda Allah'ım diyorum, onlar senin emanetlerin, bana geldiler ve bu yaşlarını bir daha dönmeyecekler. Ne kadar onları daha çok öpersem, seversem, hatalarını o an için görmezden gelip ama sonrasında muhakkak onun üzerinde dururum. Çocuklara toplantı saati dediğimde şu an oturduğum masada otururuz ve toplantı yaparız. Eksikliklerini söylerim.
Geçen şunu yapmıştın, İnsan içindeydik, ortamdaydık. Ben sana demedim ama şimdi söylüyorum, bunları yapma diye her ikisine de bunları konuşurum. Daha sonra onlardan benim için eleştiri isterim. Benim eksiğim neydi? Size yetemediğim bir durum oldu mu? Size kötü hissettirdiğim bir durum oldu mu diye onlara sorarım. Bunları inanın yazıya dökeriz. Sonra kararlar alırız ve altına imzalarımızı bile atarız. Yani ben isimlerini yazarım. Kendi ismi ve diğer aile fertlerinin ismini yazarım. Altına imzalarımızı atarız ve bir anlaşma yaparız. Bu anlaşma çok uyuluyor mu uyulmuyor mu muamma. Ama sonuçta ben onları bir masa etrafında toplayıp toplantı yapıp onları muhatap almam. Onları çok önemli bireyler, hani büyük kararlar alırlar. O sorumluluğu veriyorum. Ders çalışma saatleri, oyun saatleri, para limitleri, üsluplarıyla ilgili, sosyal yaşantılarıyla ilgili, dini görevleriyle ilgili hepsini enine boyuna konuşuruz. Bunları bir karara bağlarız ve onları odamıza, panomuza asarız mesela hatırlamak için. Burada alınan kararlar ya da uygulamadan çok benim onları muhatap alışım onların çok hoşuna gider. Onlar bana acımasızca eleştiride de bulunurlar. Bu da benim çok hoşuma gider. Demek istediğim, bunu inanın yaparken iç huzurum olduğu için yapıyorum. O an evim dağınık oluyor. Aranması gereken telefonlarım oluyor, yemeğim oluyor, çamaşırım oluyor, her şey oluyor. Ama ben hepsini bir yere bırakıyorum, bir kenara bırakıyorum. Yakın çevrem çok iyi bilir. Dağınık evi çok severim. Temiz olsun ama dağınık olsun. Ki çocuklarım baktığımda ne kadar dağılmışsa Allah'ım diyorum, o kadar mutlular demek ki. O kadar oyun oynadılar demek ki diyorum. Ve öylece yatarım. Sabah kalktığımızda toplama rutinimiz başlar. Bir yerden yine dağılır başlamaya. Böyle böyle bir döngü içinde gidiyoruz. Okulla ilgili notlarını gözlerine sokmam hiçbir zaman. Üsluplarım, ahlaklarım, terbiyeleri, sağlıkları, onların da iç huzurları benim için daha önemlidir. Daha sonra notları, akademik başarıları, diğer böyle elle tutulur başarılarını ondan sonra sıralarım. Bunları da onlara belirtirim. En önemlisi hiçbir şekilde kıyaslama yapmam. Hiçbir arkadaşlarıyla kıyaslama yapmam. Her çocuk kendine özgürdür. Her çocuğun bir yetiştirilme tarzı vardır ve bir fıtratı vardır. Çocuğu Taşıyabileceğinden fazla yük verilmemeli bence. Vermediğimizi hele hiç istememeliyiz. Bu yük ona çok ağır gelir ve başka diğer yollara sapar. En önemlisi yalana. Ne yaparsanız yapın muhakkak yalan söyler. Hem de öyle bir ustalaşır ki onun ustalaşması sizin ona <laughs> verdiğiniz malzemeden kaynaklanır. Korku veriyorsunuz. Korkuyla hiçbir şey yaptıramazsınız. Ya da parantez içinde yaptırırsınız. Arkanızı döndüğünüz anda yapma dediğinizi yapar. Saklı gizli yapar. İçinden gizli intikam alır. Oh yaptım der. Ama yine yapar. Siz onu yapmadı. Aa beni dinledi dersiniz. En ufak sizden ayrılışında onun en büyüğünü yapar. Yanlışları. Sonra ben seni böyle mi yetiştirdim olur. Öyle yetiştirmek istemediniz. Siz de yetiştirenler onlara sormalı. Bu sefer onları yetiştirenleri sormalı. Kısır bir döngü. Ama bir taraftan bu döngüyü kırmak gerekir. O yüzden de güçlü bir kişilik gerekiyor. Her annenin babanın dediğini sorgulamadan yapmak, bu büyük yetişkin yaşlarda söylüyorum. Bazen telafisi olmayan hatalara yol açabiliyor. Bunu sen beni korkuttun. Şu an senden korktuğum için bunu yapıyorum ama arkanı döndüğün gibi benim canım diğerini yapmak istiyor. Çünkü o kolayıma geliyor. Çünkü onu yaparsam sen susuyorsun, hesap sormuyorsun, beni küçük düşürmüyorsun, beni eleştirmiyorsun, beni kıyaslamıyorsun. Ama içimde bunun daha kötü yarası bende açılıyor ve bunu ben başka şekilde giderebilirim gibi böyle konuşmalar yapmak gerekir. Özellikle ergen çocuklarımız için konuşuyorum. Bebeklikten beri göğsümüze yatırıp sevmek, koklamak, kalp atışını dinlemek, onu izlemek, bir sağlık problemi var mı? Beyninde, psikolojik ya da fiziksel. Bazen öyle mesela otizmli çocuklar oluyor ama anneler fark etmiyor, edemiyor çünkü izlemiyor ki. Ona verilmiş bir emanet olduğunu farkında değil. Ona sorsan yükü çok ağır. Evet haklısın. Yükün çok ağır. Başında baş edemediğin bir eş var. Kayınvalide vardır, görümce vardır, geçim sıkıntısı vardır. Senin sağlık sorunun vardır, senin ailen vardır. Senin yetemediğin bir şeyler var ki ona da yetmiyorsun. Bunları kabul ediyorum. Ama bir yerde ufak bir farkındalık, inanın o halkayı, o zinciri kırabiliyor. Tam tersine çarkı döndürebiliyor. O yüzden sözlerimize, üsluplarımıza, yetiştirme tarzımıza çok dikkat etmeliyiz. Onlarla oyun oynamalıyız.
Zeka oyunları, sokak oyunları, evde bulduğumuz, kendimizin yapabildiği geliştirici oyunlar, onların fikrine sunmalıyız. Bundan ne yapılabilir? Mesela bir şiş, bir örgü şişi, bize bir eğitimde demişlerdi, bir örgü şişinden neler yapılabilir? Yani biz 3-5 tane falan saymıştık. Sonra bir açıkladılar, o kadar çoktu ki sayısı. Bunları çocuklara sormuşlardı bir deneyde. Bunun gibi hani zeka açıcı, geliştirici, kendini daha iyi hissedecek. Şu an çevrelerinde o kadar fazla uyaran var ki onlardan onları ayrıştıracak. Çok zor bu dönemde. Hele şu evlere kapandığımız dönemde çok zor. Ama inanın ne evin işi biter, ne boğaz derdi biter. Bunların hiçbiri bitmez. Hele bir de erken kalkıyorsak bir anne çocuklardan önce uyanmalı. Erken uyanıp da işlerimizi rutin, sıralı hale getiriyorsak inanın çocuğumuza o kadar çok vakit kalır ki bunları yapamam diye bir şey yok. Yeter ki biz üstümüze düşeni bir yapalım. Erken kalkalım ve yavaş olalım. Yavaşlayalım. Yani bir sekine halinde olalım. Ne kadar yavaşlarsak çocuk o kadar adımlarını daha emin atar ve yapabileceği işleri kendi yapma becerisi kazanır. Mesela bir çocuk ayakkabısının bağcığını bağlayacak. Anne evden telaşlı bir şekilde çıkıyorsa çantasını alıyor, telefonunu alıyor, kapıyı nasıl kapattığını bilemiyor. O çocuk durup da ayakkabısının bağcığını bağlayamaz ve bunu geliştiremez, öğrenemez, en basit örnek. Ama biz çıkacağımızdan 2 dakika önce çocuğumuzu düşünerek erken çıkarsak, hadi oğlum, hadi kızım, sen bu sefer de sen dene bakalım ayakkabının bağcığını bağla dersek ve onu sabırla beklersek belki birinde, ikisinde, üçünde yapamayacak ama daha sonra bunu muhakkak yapacaktır. Yavaşlık bu yüzden. Hızlı hızlı hareket edersek çocuklar şaşırıyor. Nerede ne yapacağını ayak uyduramıyorlar ve akıllarına gelen ilk şeyi yapıyorlar tartmadan, ölçmeden. O yüzden sekinelik, sakinlik çok önemlidir. Oyunlarımızda da böyle. Çocuklarımıza çok dikkat edelim. Bugünleri bir fırsat bilelim. Onlara yetelim. Onlara öz becerilerini, kişisel bakımlarını yapmalarına destek olalım. Ufak ufak sorumluluklar verelim. Kitap okuma alışkanlığını hep birlikte aile içinde yapalım. Oğlum, kızım kitap oku ama sen telefondasın, televizyondasın, arkadaşlarınla muhabbettesin. Bu olmaz. Bunu yapabilecek çocuk çok azdır. O yüzden birlikte yapalım. Telefonda oyunu da birlikte oynayalım.
Kitabı da birlikte okuyalım, soframızı da birlikte hazırlayalım, yatağa da beraber girelim. Onları yani biz yatıralım, öpelim, koklayalım, başlarında bir kitap okuyalım, bir Kur'an okuyalım. Onları bir sakinleştirip öyle uykuya yatıralım. Bu uyaranlardan çocukları alıp direkt yatağa yatırmak, onlar yatsa bile o beyin o uyaranlardan hemen kopamıyor. Hala bir ayakta yani beyin ne oluyor diyor. Çocuk uyumak istese de, göz uyumak istese de beyin uyuyamıyor ve çocuklar yorgun kalkıyor. Böyle bir kısır döngü oluyor. O yüzden çocuklarımızla gerçekten iyi geçinelim. Ama gerçekten onlar tek dostumuz, onlar tek dayanağımız, onlar bizim mutluluğumuz. Ama bunlar boş yani değil bu kelimeler. Gerçekten bunu yapabilirsek çok mutlu oluruz. Ve hayattan bir anne herhalde başka bir şey isteyemez. Bunları yapıyorsa zaten bir anne çocuğunla çok iyi bir geçimi varsa inanın diğer işlerini de kolayca yoluna koyar. Çünkü en zoru çocuğa ayak uydurmaktır. Çocuğun anneye ayak uydurması demiyorum. Annenin çocuğa ayak uydurması. Çocuklar zaten sakindir fıtratları gereği. Ama anne acelecilik ettiği için çocuklar ona ayak uyduracağım diye bu sefer olmadık hareketler yapıyorlar. Bu sefer soru şu oluyor. Benim çocuğum hiperaktif mi? Benim çocuğumda dikkat dağınıklığı mı var? Bunlar da olabilir. Bunların hepsinin testleri yapılmalı. Ama aileyle de birebir görüşmeler yapılmalı. Çocuklarımız bizlerin yegane, arkamızda bırakabileceğimiz, yalnızlığımızı paylaşabileceğimiz, onların mutluluklarıyla mutlu olabileceğimiz, biz doğru yolu gösterelim, seçimleri onlara bırakalım. Onlar tek başına bir birey, bunu da unutmayalım. Büyüdükçe karar alma mekanizmaları da çalışması lazım. Doğru karar verebilmeleri için daha küçükken onlara karar verme yetisini biz vermeliyiz. Bunun için de seçenek sunmalıyız. Mesela şu kıyafetimi giyeceğim, bu kıyafetimi, pembe tişörtünü mü giyeceğim, mesela sarı tişörtünü mü? Hep seçenekli gidersek onlar karar vermeyi öğrenmiş olurlar. Yani bundan bir haber olurlar. Ama dayatırsak şu yemeği yiyeceksin, şunu giyeceksin, şöyle yapacağım, böyle bu sefer inat oluyor. İnadına senin istediğini seçmiyor. O yüzden her zaman onların yaşına uygun bir şekilde onlara söz hakkı tanıyalım. Evde hani şu an aklıma gelmiyor ama hani bu da sorulur mu çocuğa değil.
Evet sorulur. Onun anlayacağı bir dilde dizlerimize çökerek, göz hizasına inerekten kızım, oğlum şöyle bir şey yapacağız. Mesela biz şunu alacağız. Şu rengim bu rengimi. Siz makul seçenekleri ayarlayın. Hani onu da seçse, onu da seçse diyelim ki hani bir fark olmayacak. Sonuçta ona sorun. Hani o ailede bir birey olduğunu hissetsin. Onun da fikirlerine önem verildiğini hissetsin. Hem oğlumuz için hem kızımız için. Yemek yaparken hepsini sorun ki önemli olduğunu hissetsin. Bir de karar alma yetisini kazansın. Bir de hayır demeyi bilsin. Gerçekten hayırsa hayır. Bunu dışarıdaki herkese, onu kimse zorbalıkla bir şey yaptırmasın diye. Aklının almadığı, fikrinin kabul etmediği şeyleri dayatmasın diye hayır demeyi öğrensin. O da size bir şey hayır dediğinde tamam deyin. Tamam. Bu çok sıra dışı bir şeyse bunun nedenlerini, gerçekten nedenlerini açıklayarak maalesef hani bu olmalı. Sen hayır diyorsun ama hayır dediğinde şu olur ama şu an bunu yapmalıyız gibi açıklama yaparsanız onlar anlar. Çünkü hayırı değerli olmayan, kabul görmeyen insanın inanın ki evetinde hiçbir anlamı yoktur. Küçük yaşta hayır demeyi, ona dokunulmaması gerektiğini, onun sözünün kesilmemesi gerektiğini, onun sonuna kadar dinlenilmesi gerektiğini, onun fikirlerinin bir önemi olduğunu bilmesi lazım. Çocuklarımız bizlerin emaneti. Ben öyle görüyorum. Bir emanet onlar bize. Emanetlerimize sahip çıkmalıyız. Hele bugünlerde, gerçekten bugünler fırsata dönüştürülecekse bir tek çocuklar için fırsata dönüştürülmeli. Onlarla hiç olmadığımız kadar vaktimizi bereketlendirmeliyiz. Onlara sarılmalıyız. Onların gözünün içine bakmalıyız. Onlarla oyun oynamalıyız ve muhabbet etmeliyiz. Gerçekten bu çok güzel oluyor. Biz çocuklarla yapıyoruz. Bilmece, bulmaca, enteresan sorular soruyorum. Çok güzel cevaplar alıyorum. Onları böyle izliyorum. O beyinlerini çalıştırıyorlar. Böyle soruların cevaplarını bulmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok tatlı oluyorlar. Bunun bir keyfine varsanız inanın hep bu şekilde yapmak isterseniz. O yüzden bu elinizdeki telefonlar, bu televizyonlar, diziler, onları bir yere kadar, bir yerden sonra ne olur bırakın. Çocuklar için de güvenli YouTube videoları var, YouTube uygulamaları var. Oralardan sadece çocuklarınızın içeriğine baktıktan sonra uygun mu değil mi? Maalesef uzak tutmak çok zor ama önceden bir siz filtrelerseniz ondan sonra çocuğunuzun eline verip ondan sonra bu sanal dünyayı tanışmasını müsaade edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çocuklarımıza dikkat edelim. Emanetlerimize iyi bakalım. Onlar bizim her şeyimiz. Onları çok seviyoruz. Allah'ım inşallah onları değer görecek insanlarla karşılaştırsın. Onların değerlerini verecek anne babalarıdır ve onlara da o gücü kuvveti Rabbim versin inşallah. Çevremizde vermeyenleri görüyorsak ne olur anlatalım, konuşalım. Çocuklarına karşı nasıl davranması gerektiğini, sinirlilik, öfke, bunların hiçbirini çocuk anlamaz senin neyi neden yaptığını. Başkasında olan sinirini, öfkeni sakın çocuğundan çıkarma. Sakın. Kesinlikle bunu yapma. Bu çok can yakıcı bir şey. Onun onurunu kırıcı bir şey. O yüzden etrafımızda böyle insanlar varsa her zaman yorulmadan, sıkılmadan konuşalım, anlatalım, yardım almasını söyleyelim ki çocuklarımızın üstünden bu kara gölge kalksın diyorum ben. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çocuklarınızı bu videoyu dinledikten sonra sizden ricam sarılın, öpün, koklayın ve onlarla daha çok kaliteli zaman geçirmeye bakın.